Yaz geldi. Hadi gelin bir günümüzü çocuklarla daha verimli nasıl geçirebiliriz birlikte programlayalım. Öncelikle güne başlarken yapacağınız egzersizler, bisiklete binmek, ufak bir yürüyüş yapmak ya da dışarıda bulunacak bir egzersizle güne başlamayı desteklemek çocuklarımız için dinç bir başlangıç sağlar. Bu başlangıcı sağlıklı bir kahvaltıyla devam ettirdiğimizde çocuklarımızın gelişimine destek olmuş oluruz. Öğleden önce yapılacak olan aktivitelerde genellikle daha önce öğrendiği konuları tekrar etmelerini öneriyoruz. Bu noktada yaz döneminde öğrendiklerini unutmamış olacaklardır. Bununla beraber öğleden sonra yapacağınız programlarda ise daha çok açık hava etkinlikleri, yaratıcılığını geliştirecek sanatsal faaliyetlerin artması da bir o kadar önemli. Açık hava faaliyetlerinde akranlarıyla iletişimde kalmak çocuklarımıza çok iyi gelecektir. Gün biterken ise yorgunluğu destekleyici, onları rahatlatıcı çalışmalar yapmak, bu noktada hafif müzikler dinlemek, günü birlikte anlatacağımız günlük tutmak ve bu noktada okuyacağınız hikayelerle beraber çocuklarımızı hem akşam yorgunluğunu atmış hem de uykuya hazırlamış oluruz. Uyku öncesinde yapılacak olan sohbetlerse günü keyifle tamamlamasını sağlar.